Ben erkek kuaförüyüm. Saç, sakal, e, boya, gölge, röfle.
Saçlarımı kestirmek istiyorum dediğimde e, hangi saç imajının bana yakıştığını siz söylüyor musunuz? Bu anlamda bana yardımcı oluyor musunuz?
Son modellerden hepsini yapıyoruz. Katalogdan tıraşlarımız o şekilde oluyor. Yüz tipinize göre size yakışacak modelleri size sunuyoruz. Siz de tercih ettiğiniz şeyleri size uygulamayı yapıyoruz.
Röfle dediniz, e, saç boyasından bahsettik. Erkekler e, röflede ya da saç boyasında biraz çekiniyor olabilirler. Onlara bu anlamda neler söylemek istersiniz?
Çekinmesinler. Burada bizzat e, her türlü işlemi kendim yapıyorum. Saç rengini ve şeklini yüz şeklinize göre uyguluyoruz, tasarlıyoruz, size sunuyoruz.
Saçını boyatmak isteyip de boyatamayan erkeklere bir şeyler söylemek ister misiniz?
Cesur olun. Yapmak istediğiniz her şeyi biz yaparız. Bu anlamda hiçbir çekinceniz olmasın. Bizi bulmanız yeterli. Her türlü yardımcı olmaya hazırız size.
Peki biliyorsunuz röfle ve saç boyasında saçların yanma durumu oluşabiliyor. Bu anlamda sizler ne gibi önlemler alıyorsunuz?
Kaliteli malzemeler, bekleme süresi, sonra uygulama şekli doğru olursa doğru bir sonuç alabiliriz.
Biliyorsunuz ki tüm dünyayı etkisi altına alan bir pandemi sürecinden geçiyoruz ve temizlik bizler için oldukça önemli. Özellikle e, herkesin girdiği kuaför, berber gibi yerlerde. Sizler bu anlamda hangi önlemleri alıyorsunuz?
E, müşterimiz geldiği an kapının önünde hoş geldiniz diyerek önce ateşini ölçüyoruz. Sonra maskesiz içeri müşteri almıyoruz. Tek kişi alıyoruz. Tek kullanımlık ürünler kullanıyoruz. Kuaförümüzü düzenli olarak her müşteriden sonra dezenfekte ediyoruz.
Veli Bey'e verdiği değerli bilgiler için tekrar teşekkür ediyorum. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere.